Evet, merhaba çocuklar. Bugün sizlerle farklı bir şekilde birazcık ders işleyeceğiz. Hayat bilgisi konusundan kültürel miras konusunu işleyeceğiz. Bu konuda bize akıl tahtamız ve etkinliklerimiz yardımcı olacak. Siz de isterseniz konunun özetini Okulastik'ten bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Hadi gelin beraber kültürel miras ve değerlerimiz nelermiş bir bakalım.
Eserler kültürü oluşturur. Geleneklerimiz, göreneklerimiz, el sanatlarımız, yemeklerimiz, giyim kuşamımız, türkülerimiz ve folklorumuz kültürümüzü oluşturan ögelerdendir.
Sesini açalım.
Nesilden nesile aktarılan bu ögelerden bazıları ülkemizin bölgelerine göre farklılıklar gösterir. Türk gelenek ve göreneklerinde misafire kahve ikram etmek, dini bayramlarda büyükleri ziyaret etmek, milli oyunlar oynamak gibi davranışlar vardır.
Evet.
Düğün, nişan, asker uğurlamalarında, dini ve milli bayramlarda halk oyunları oynanır. Geleneksel kıyafetler giyilir. Figürler yöreden yöreye değişir. Beslenme biçimi, içinde bulunulan kültürel, coğrafi ve ekonomik özelliklere göre şekillenir. Türk mutfağı, Türk kültürünü yansıtır. Giyinme, insanların doğa koşullarından korumak için Türk kültürünü yansıtır.
Şimdi buraya kadar konumuzda neler anlattık, neler anlatacağız bir genel bir özetleyelim. Şimdi kültürel miras dediğimiz şey bizim atalarımızdan bugüne kadar getirilen, insandan insana aktardığımız, büyüklerimizden öğrendiğimiz ve bizden sonra da çocuklarımıza, sonra torunlarımıza aktaracağımız bilgilerimiz, oyunlarımız, sözlerimiz, masallarımız, hikayelerimiz, yemeklerimiz, kıyafetlerimiz, aklınıza gelebilecek yaptığımız her türlü etkinliklerimizin hepsi birer kültürel mirastır. Şimdi bizim bazı kültürel miraslarımız var. Yani anneannelerimizden, onların da büyüklerinden, anne babalarından, onların da anne babalarından yüzyıllar boyunca, asırlar boyunca gelmiş bazı davranışlarımız var. Bazı kültürel öğe dediğimiz gelenek ve göreneklerimiz var. Bunların hepsi yazılı olarak ifade edilmiyor çocuklar. Genelde hep e, annelerimiz mesela e, kardeşlerimize veya bizlere ninniler söyler. İşte bu bir kültürel mirastır. Annesi onu öğretmiştir. Annesinden e, bize gelmiştir. Bizden de çocuğumuza aktarılacaktır. Böyle nesilden nesile sözde, sözlü bir şekilde, ağızdan ağza bir şekilde aktarılan kültürel miraslarımız vardır. Türkülerimiz mesela, anonim türküleri deriz bunlara. Şimdi bizim bazı gelenek ve göreneklerimiz var. Yani kültürel miraslarımız. Bunlardan bazıları nedir? Evimize bir misafir geldiğinde ona ne yaparız? Öncesinde hatırlarsınız anneannelerinizde e, sorduğunuzda ilk gelen kişi hemen kolonya verilirdi. Ellerini bir güzel kolonyalardı. Sonra tatlı varsa çikolata, şeker, lokum, evimizde yaptığımız baklavalar, kekler ne varsa onlardan ikram edilirdi. Aç olup olmadığı sorulur, ona göre hemen sofra hazırlanırdı. Bunlar bizim gelenek ve göreneklerimizden küçük bir bölümü.
Biz evimize gelen misafirimize ne yapıyoruz? Kahve ikramında bulunuyoruz, öyle değil mi? Hemen bir kahve içer misin ya da ocakta çayımız varsa çay içer misin ee, diye ikramda bulunuyoruz. Bir de bunun yanında bayramlarda daha çok yaşıyoruz bunu. Şimdi önümüzde bir Ramazan bayramımız var. Ee, hep beraber bu Ramazan bayramında gelen misafirlerimize e, ne yapacağız? Kahve ikramı. Daha önceki bayramları düşünelim. Daha önceki bayramlarda ne yapıyorduk? Büyüklerimiz varsa büyüklerimizi ziyaret ediyorduk. Büyüklerimiz çocuk olduğunuz için sizlere ne veriyordu? Belki bir mendilin arasında küçük bir harçlık, bir bayram hediyesi, istediğiniz bir oyuncak, çok sevdiğiniz bir kitap veya bir kıyafet hediye edebiliyorlardı. Şimdi daha önceki bayramlarda peki evine gittiğimiz büyüklerimizin veya evine gittiğimiz akrabalarımızın, arkadaşlarımızı ikramları nasıldı? Hemen baklava ikram ederler, içecek bir şey, limonata, belki bir ayran, çay, onun yanında ya da bir kahve. İsteğimize göre ne istersek hemen onu önümüze getirirler. İşte bu bizim gelenek ve göreneklerimizin küçük bir yansıması. Bizim bayramlarda büyüklerimizi ziyaret ettiğimizde veya bize giren misafirlerimize karşı biz ne ikramda bulunuyoruz? Hemen kahve ikram ediyoruz, yemek hazırlıyoruz, sofralar hazırlıyoruz. Ee, bayramlarda büyüklerimizi ziyaret etmek, sonra dışarıda mesela e, küçük yere, yerel yerlerde daha çok oluyor bu. Hani şehir hayatında pek fazla karşılaşmıyoruz bununla ama e, çeşitli oyunlar oynanıyor bayramlarda. Mesela benim eşimin e, annesinin köyünde şöyle bir gelenekleri var. Bayramın ilk günü herkes bayramlaşır. Ondan sonra bayram yolu denilen bir yol varmış. Gençler, e, yeni evli çiftler, çocuklar, e, ergenlik çağındaki insanlar veya evlenecek insanlar o yol boyunca yürürlermiş. Bu onların bir bayram geleneğiymiş. Bana çok enteresan gelmişti ilk duyduğumda. Evet, bayram yolunda bayram günü gençler yürür ve gezinirlermiş. Bir de onların mesela e, evlere misafirliğe gelen ya da işte kapıyı çalan çocuklara e, çok enteresan bir ikramları var. Herkes şeker verir mesela çocuk geldiğinde. Onların bu kabuklu yer fıstıkları var ya, onlardan ikram ederlerdi. Onları görmüştüm ve çok şaşırmıştım. E, onlardan böyle poşet poşet alıyorlar ve hediye olarak çocuklara onları veriyorlar. Çocuklar da onu almaktan çok mutlu oluyorlar, çok seviyorlar. İşte bu onların kendi kültürel mirası çocuklar. Şimdi bizim kültürel miraslarımız arasında nelerimiz var? Geleneklerimiz, göreneklerimiz arasında. Mesela bir düğünümüz var, öyle değil mi? Düğün olduğunda ne yaparız? Bir gün öncesinden e, davullar, zurnalar çalınır. Aynı düğün gününün olduğu zaman da aynı şekilde e, gelinlerimiz düğün davulla, zurnayla evden çıkarlar, öyle değil mi? Davul çalarlar, kapının önünde bir oyun oynanır, bir şenlik havası gibi olur.
Nişan aynı şekilde, nişan törenlerimiz de aynı. Asker uğurlar, mesela gençlerimiz askere giderken ne yaparız? E, Türk bayraklarını asarız arabalarımıza, sonra davulla zurnayla e, onu otobüsüne bindiririz veya uçağına bindiririz. O şekilde askeri uğurlama yaparız. Bunun dışında bizim dini ve milli bayramlarımızda da halk oyunları oynanır. Mesela e, milli bayramlarımız neydi? Dört tane milli bayramımız vardı. yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos ve yirmi dokuz Ekim. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'ydı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'ydı. otuz Ağustos Zafer Bayramı'ydı ve yirmi dokuz Ekim neydi? Cumhuriyet Bayramı'ydı. Şimdi biz yirmi üç Nisan'ı ele alalım. Biz yirmi üç Nisan'da ne yapıyoruz? Bir okul düşünelim. Mesela Kale Koleji'ni düşünelim. Biz Kale Koleji olarak her sınıfın bir etkinliği vardı. Dans gösterileri çıkartıyorduk, folklor oyunları oynuyorduk, halk oyunları oynuyorduk, küçük skeçler hazırlayabiliyorduk, şarkılar söyleyebiliyorduk, gösteriler yapabiliyorduk. İşte bu bizim milli bayramımızı kutlama e, etkinliğimizdi. Biz her yirmi üç Nisan'da mutlaka bir etkinlik yaparak bayramımızı sevinçle, mutlulukla kutluyoruz. Evet, şimdi bir de bunlar dışında bizim kültürel miraslarımızdan bazıları da şunlardı. Yöresel kıyafetlerimiz. Mesela bazı yörelerde insanlar şalvar giyerler. Bazı yer, yörelerde poşi dediğimiz bir boyunluk takarlar. Yani çeşit çeşit her yöremize, yedi tane bölgemizin her yöresinin, her şehrinin farklı farklı alışkanlıkları vardır, giyinme alışkanlıkları. Bunlar da bizim e, kültürel miraslarımız arasında sayılır çocuklar. Şimdi düğün, nişan, asker uğurlamalarında, dini ve milli bayramlarda halk oyunları oynuyoruz. Onun dışında geleneksel kıyafetler giyiyoruz ve figürler de yöreden yöreye değişiyor. Mesela Karadeniz yöresinde horon tepmeyi çok severler. Doğu Anadolu bölgesinde halay çekmeyi çok severler gibi. Mesela Trakya bölgesinde de onlara göre onların şivelerine ve şarkılarına uygun göbek atmayı severler. Dını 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 diye, değil mi? Şimdi aynı zamanda bizim beslenmemiz de farklı yörelerimize göre. Şimdi buraya hepinizin farklı bir yöresi var. Kimi Karaman'dan geliyor, kimi Artvin'den geliyor, kimi Trabzon'dan, kimi Ankara'dan, kimi e, Sinop'tan, kimi Antalya'dan, kimi İzmir'den, kimi Adana'dan geliyor. Herkesin e, ailesinin yaşadığı, büyüklerinin, aile büyüklerinin yaşadığı memleketlerinin farklı kültürel yemekleri var. Mesela Adanalı Mete'yi hatırlatalım size hemen. Adanalı Mete şalgamı çok seviyor.
Çok güzel şalgam e, suyu içiyor diye biliyorum. Karaman'ın e, aynı şekilde Ali Efe hatırlıyorum. Karamanlı Ali Efe. Onların da farklı yemek kültürleri var diye hatırlıyorum. Adı aklıma gelmiyor. Birkaç tane çok enteresan ve çok lezzetli yemekleri vardı onların da aynı şekilde. Dediğimiz gibi Türkiye'de her yörenin, her ilin farklı yemek kültürleri var. Mesela Karadeniz bölgesine ait bir yemek vardır. Mıhlama tereyağıyla yapılır. Pardon, tereyağı diyorum. Kaşar peynirle ve şey kaşar peynir ve onun yanında mısır unuydu. Emin değilim bakın. Nasıl yapıldığını da bilmiyorum. Ama Karadeniz yöresine ait bir yemektir. Kuymak. Heh, mıhlama diyorum bak. Kuymak. Ee, çok mesela Antep yöresinde, Antep bölgesinde, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu bölgesinde çoğunlukla baklava vardır. Baklavayla ünlüdür orası. Çok güzel baklava yaparlar. Gibi çeşitli ülkeler, çeşitli illerimizin çeşitli yemekleri var. Şimdi gelin devam edelim. Bakın burada bir mantı yemeği var, pide var, dolmamız var. Bunların hepsi Türk mutfağına özgü yemekler. Şimdi devam edelim.
Giyinme, insanların doğa koşullarından korumak için yaptığı bir eylemdir. Zamanla doğal, toplumsal etkenlerle biçim değiştirmiştir. Bu değişimde coğrafi özelliklerin ve kullanılan malzemelerin de etkisi olmuştur. Giyim, toplumun özelliklerini yansıtır.
Şimdi burayı kısaca özetleyecek olursak. Biz beslenme alışkanlıklarımızın yanında ne söyledik? Giyinmek de bizim kültürel miraslarımız arasında. Nereye göre giyiniriz? Hava şartlarına göre giyiniriz. Eğer yaşadığımız bölge çok soğuksa kalın kıyafetler giymeyi tercih ederiz. Eğer yaşadığımız bölge çok sıcaksa daha ince, daha açık renk kıyafetler giymeyi tercih ederiz. Yaşadığımız yer bulutluysa ve e, her an hava değişimi oluyorsa daha rahat ama hemen yanımızda üşümememiz için bir hırka, bir e, sweatshirt dediğimiz e, montumuz e, bulunması gerekiyor. Demek ki bizim kıyafetlerimiz de yaşadığımız doğaya göre, yaşadığımız bölgeye göre değişiklik gösterebiliyor. O zaman biz buna ne diyoruz? Giyinme insanların doğa koşullarından korunmak için yaptığı bir eylemdir. Evet, giyinmezsen hasta olabilirsin. Giyinmen gerekiyor ama çok sıcak bir havada montla giyinebilir miyiz? Hayır. Neden? Çünkü yaşadığımız yerin hava durumu mont giymeye uygun değildir. Daha ince şeyler tercih etmeliyiz.
Ve zamanla doğal toplumsal etkin, etkilerle biçim değiştirmiştir diyor. Bu değişimde coğrafi özelliklerin ve kullanılan malzemelerin de etkisi olmuştur diyor. Evet, yani demek istediği şey şu. Sizin yaşadığınız yer çok soğuksa ona göre giyineceksiniz. Çok sıcaksa ona göre giyinmeniz gerekiyor. Ve bu giyinme işi bizim toplumsal e, özelliklerimiz arasında yer alıyor. Ve bizi yansıtıyor.
Hangileri Türk kültürüne ait gelenek ve göreneklerdendir?
Evet.
İşaretleyin.
Şimdi gelin beraber bir etkinlik yapalım. Diyor ki sinemaya gitmek, büyüklerin elini öpme, futbol oyunu, sünnet düğünü, kına gecesi, misafir ağırlama. Bunlardan hangisi bizim Türk kültürüne ait olanlardır? Sizce sinemaya gitmek Türk kültürüne ait bir özellik midir? Tabii ki değil. Bakalım. Tabii ki değil. Büyüklerin elini öpmek, evet. Bizim büyüklerimizin elini öpmek Türk kültürüne ait bir özelliktir. Bayramda özellikle büyüklerimizi gördüğümüzde ellerini öper, bayramlarını kutlar ve güzel bir bayram geçirmelerini sağlarız. Futbol oyunu, hayır. Kültürel bir oyun değildir. Bütün dünyada oynanan bir oyundur. Sünnet düğünü çoğunlukla biz ee, Türklerin yaptığı bir etkinliktir. Kına gecesi aynı şekilde ve misafirleri ağırlamak, onlara ikramda bulunmak da aynı şekilde bizim.
Yiyecekleri sürükleyerek ait oldukları yöreyle eşleştirin.
Evet, şimdi bakın. Hani az önce bahsettik ya, her yörenin bir e, yemeği var, özel bir yemeği. Mesela pastırmanın e, en iyi yapıldığı yerler var. Baklavanın aynı şekilde, tantuninin aynı şekilde ve künefenin aynı şekilde. Gelin bakalım Mersin, Kayseri, Gaziantep ve Hatay. Tantuni dediğimde benim aklıma Hatay gelir mi acaba? Evet, Mersin geliyor. Pastırma dediğimizde neresi geliyor peki? Kayseri. Baklava dediğimizde az önce bahsettim. Gaziantep ve künefe dediğimizde de Hatay. Bu arada Hatay'la Mersin birbirine çok yakın. Hatay'da da e, tantuni çok iyi bir şekilde yapılıyor ama asıl yeri Mersin'miş. Ben de şimdi sizlerle birlikte öğrendim tekrar.
Uygun sözcükleri sürükleyerek cümleleri tamamlayın.
Evet. Bir topluma özgü düşünce ve sanat eserlerinin bütünü olarak adlandırılır. Nedir çocuklar? Horon mu, kültür mü, türküler mi, Kayseri mi, giyim mi? Bir topluma özgü düşünce ve sanat eserlerinin ortak adına biz kültür diyoruz.
Nokta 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 tarzı milletlerin kültürünü yansıtan özelliklerdendir. Şimdi milletlerin özelliklerini yansıtan kültürlerden neler olabilir sizce? Tabii ki giyim, giyim tarzı insanların e, kültürel özelliklerini yansıtır. Ülkemizin farklı yörelerinde farklı ezgilerle söylenen nokta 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 kültürel öğelerimizdendir dediği şey tabii ki türküler. Her yöremizde farklı şekilde türküler söylenir. Karadeniz bölgesinde, evet Karadeniz bölgesinde bir halk oyunu var. İnsanlar bunu çok seviyor. Bu halk oyunun onlara özgü ve o oyunun adı da horon. Evet, mantı nokta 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 ilimizle özdeşleşen yemeklerimizden birisidir. Mantı Kayseri yöresiyle özdeşir. Kayseri deyince aklımıza gelenlerden bir tanesi de mantıdır. Evet çocuklar, bugünkü konumuz bu kadar. Kültürel miras öğelerini sanırım anladık. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.